Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır çok nefis ve bir o kadar da pratik bir tarifim var. Şimdi dilerseniz yapımına başlayalım. Bunun için on adet milföyümü buzluktan çıkardım. Biraz açıldılar. Şimdi ortalarından bu şekilde verevine kesiyorum. Daha sonra tam orta kısmından böyle çizikler atıyorum. Çizik attığım yerlerin tam ortasına bu şekilde birer tatlı kaşığı ya da miktar olarak ne kadar isterseniz, ben biraz fazla koydum. Bu şekilde sürülebilir çikolata koyabilirsiniz ya da eritmiş olduğunuz bitter çikolata ya da sütlü çikolata da olabilir. Onlardan da koyabilirsiniz. Ben kahvaltılık sürülebilir çikolatayı tercih ettim. Çikolatalarımı koydum. Şimdi milföyleri bu şekilde içeriye doğru sararak kıvırıyorum. Uç kısımlarını iyice yapıştırıyorum ki çikolatalar akmasın. Bütün milföylere aynı işlemi uyguluyorum. Uç kısımlarını yapıştırıp kapatmayı unutmayın. Çünkü çikolatalar akıp içinden sızabilirler. Yapmış olduğum milföyleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum.
Ve önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derece fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Kruvasanlarım yaklaşık yirmi yirmi beş dakika civarında pişti. Üzerlerine şimdi pudra şekeri serpiyorum. Ani gelen misafirleriniz için vaktiniz kalmadığında bu nefis tarifi yapabilirsiniz. Beni izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız bütün tariflerime anında ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin birlikte doku testi yapalım. Siz de çıtır sesini duyuyorsunuz. Çok güzel çıtır çıtır. Çikolatası zaten efsane güzel. Çok güzel olmuş. Deneyin, siz de görün. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Diğer tariflerde görüşmek dileğiyle.